Şimdi gençler, idrar oluşumu bizim için önemli bir nokta. Şöyle en baştan bakın başlıyorum. Şimdi benim böbrek atar damarım. Şöyle gösterdim. Böbrek atar damarım. Böbrek atar damarım nefron kanallarıma doğru girdiğinde getirici atar damarla ne yapıyordu? Burada glomerulus kılcallarını meydana getiriyordu ve götürücü atar damar olarak çıkışını gerçekleştiriyordu. Bu çıkan götürücü atar damar böyle gelecek, benim buradaki tüplerimin ne yapacak? Etrafını saracak. Ki ben birazdan bazı besinleri geri emdiğim zaman ne yapabileyim? Buradaki kılcal damarlar yardımıyla vücuduma geri alabileyim. Şimdi bu kılcal damarlar tabii ki birine bağlanacak. Doğru muyum? Kime bağlanacak? Ben sırf bana boş alan kalsın diye şuraya gösteriyorum. Ama normalde tabii ki en sondan itibaren bütün kılcal damarlar nereye bağlı olacaktır? Buradaki böbrek toplar damarına bağlı olacaklardır. Böbrek toplar damarı. Şimdi şöyle başlıyorum. Bu benim neyimdi? Getirici atar damarımdı. Bu da götürücü atar damarımdı. Götürücü atar damar. Buradaki tüpümün adı proksimal tüptü. Buradaki kulbumun adı Henle kulbuydu. Buradaki yapımın adı distal tüp idi. Buradaki kanalımın adı ise idrar toplama kanalı idi. Bu da nereye dökülecekti zaten? Havuzcuğa dökülecek. Şimdi bakın, benim idrar oluşumum 3 ana başlıkla meydana geliyor. 1. Süzülme, 2. Geri emilim, 3. Salgılama. Diğer bir adıyla aktif boşaltım olmak üzere. Önce bir numaramla başlıyorum. Yani süzülme olayım. Şöyle yazdım bakın. 1 numaralı kısmım olayım, yani süzülme olayım benim Bowman kapsülünde gerçekleşen olayımdır. Süzülme olayında dikkat etmenizi istiyorum. Şuraya şöyle yazıyorum hemen. Süzülme olayı glomerulustaki kan basıncından kaynaklı bazı yapıların proksimal tüpün içine geçmesidir. Süzülme olayında enerji harcanmaz. Yani süzülme olayı difüzyonla gerçekleşir.
Ve süzülme olayında kan hücreleri, plazma proteinleri geçiş yapmazlar. Geçiş yapmazlar. Yani neyi kastediyorum? Buradan Bowman kapsülünden proksimal tüpe doğru kanla ilgili kan hücresidir, kan proteinidir ne yapmaz? Geçmez. Çünkü sağlıklı bir insanın idrarında ne olmaz? Kan yapısı olmaz. Bu yüzden bu moleküller burada dolandıktan sonra götürücü atar damarla yollarına normal devam ederler. Yani sağlıklı bir insanın proksimal tüpünde, Henle kulbunda, distal tüpünde ya da idrarında neye rastlamamamız gerekir? Kan hücrelerine, plazma proteinlerine rastlamamamız gerekir. Süzülme olayımız gerçekleştikten sonra buradan geçen sıvıya artık biz süzüntü sıvı ismini vereceğiz. Artık geçen sıvımıza süzüntü sıvı ismini vereceğiz. O zaman geldim ikinci olayıma. Yani ikinci olayım benim ne? Geri emilim olayı. Geri emilim olayı. Şimdi geri emilim olayının mantığı bir kere şudur. Eğer biz bu süzüntü sıvının hepsini idrarla dışarıya atarsak ölürüz. Çünkü vücudumuzda hiçbir besin, hiçbir mineral kalmamış olur. Bu yüzden biz bu süzüntü sıvının böyle damarların içerisinde, yani kanalın daha doğrusu içerisinde ilerlerken büyük bir kısmını ne yapacağız? Vücudumuza geri almaya çalışacağız ki vücudumuzun iç homeostatik yapısı ne olmasın, bozulmasın diye. Şimdi ben burada hangi maddeleri geriye alıyorum? Lütfen bunlara dikkat edin. Şimdi geldim. Şöyle. İlk önce proksimal tüple başlıyorum. Proksimal tüpte özellikle dikkat etmenizi istediğim nokta. Şöyle başka bir renk kullanayım. Şunu alayım. Geri emilimde proksimal tüpte şöyle hemen yazıyorum bakın geri emdiğim besinleri. Glikoz ve amino asidin %100'ü geri emilir. Lütfen buna dikkat edin. Geri emilim olayında proksimal tüpte glikoz ve amino asidin %100'ü geri emilir. O zaman ben buradan şu sonucu çıkartabilirim. Sağlıklı bir insanın idrarında ne olmaz? Glikoz ve amino asit olmaz. Hatta sağlıklı bir insanın Henle kulbunda, distal tübünde, idrar toplama kanalında da glikoza ve amino aside rastlamamamız gerekir. Çünkü glikoz ve amino asidin tamamı nerede emilir? Proksimal tüpte emilimi gerçekleşir. Onun dışında burada başka neler geri emiliyor? Şöyle yazıyorum hemen. Az miktarda tuz, az miktarda bikarbonat iyonları, az miktarda su, az miktarda potasyum. Yani aklınıza gelebilecek pek çok mineral ve yapı ne yapılıyor? Az miktarda geri emiliyor. Bakın arkasından benim ne yapıyor? Bu süzüntü sıvım ilerliyor. Burası ne? Henle kulbunun inen kolu.
İnen kolda ise suyun büyük bir kısmı, inen kolda suyun büyük bir kısmı Henle kulbunun inen kolunda geri emilir. Yani vücudumuza geri emilen suyun büyük bir kısmı nerede geri emiliyormuş? Henle kulbunun içerisinde. Bakın ilerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Geldim Henle kulbunun çıkan koluna. Çıkan kolda ise tuzun geri emilimi vardır. Çünkü şuraya hemen dipnot giriyorum. Çıkan kol suya geçirgen değildir. Çıkan kol suya geçirgen değildir. Çıkan kol suya geçirgen değildir. Bakın ilerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Geldim distal tüpe. Distal tüpte yine aynı şekilde bakın. Az miktarda tuzun, az miktarda suyun, az miktarda bikarbonat iyonlarının ya da az miktarda potasyumun yine ne olur? Geri emilimi olur. İlerledim. İdrar toplama kanalına geliyorum. Bakın burada da yine az miktarda su, az miktarda tuzun geri emilimi olurken dikkat etmenizi istediğim madde üredir. Ürenin %50'ye yakını idrar toplama kanalında geri emilir. O zaman ben burada neye dikkat edeceğim? Şöyle hemen buraya dipnot olarak yazıyorum. Sağlıklı bir bireyin idrarında glikoz, amino asit, kan proteinleri, kan hücreleri olmaz. Sağlıklı bir insanın idrarında glikoz, amino asit, kan hücreleri, plazma proteinleri ya da kan proteinleri ne yapmaz? Bulunmaz, olmaz. Geldim üçüncü evreme. Üçüncü kısmım ise onu da şuraya yazıyorum. Salgılama. Yani diğer bir adıyla nedir? Aktif boşaltımdır. Diğer bir adıyla aktif boşaltımdır. Şimdi bunun mantığı şu. Vücut diyor ki ya diyor bazı maddeleri buradan geçirmemize gerek yok diyor. Kılcal damarın içinden direkt diyor tüplerin içine bırakalım. Ki vücut ne yapmasın diyor. Olası bir geri emilim riskini diyor. Hiç diyor hani o topa girmeyelim diyor. Hiçbir şekilde geri emilim diyor. Şansını bile bırakmayalım diyor. Genelde böyle maddeler zaten sizin vücudunuza çok da yararlı olan maddeler değildir. Şimdi örneğin bakın şöyle gösteriyorum. Zaten aktif boşaltım yani salgılama olayı genelde ya proksimal tüpe ya da distal tüpe olan olaylardır. Turuncu kalemle yazıyorum bu maddeleri de. Mesela örneğin bakın şöyle kılcal damardan tüpün içine doğru. Şöyle yorumlayabilirsiniz. Bakın şöyle bırakıyorum.
Kim bunlar? Penisilin, gıda boyası, efendime söyleyeyim zehirli amonyak. Eğer vücudumuzda fazla potasyum varsa Addison hastalığına yakalanmak istemeyiz. Addison hastalığını sağlayacak olan potasyum. Ya da pH'ımızı düzenlemek istiyorsak da H artı. Bakın aynı şekilde buraya da geldim. Bakın kılcal damarların içinden şu şekilde tüpe doğru ne yapıyorum? Bırakıyorum bu maddeleri. Kim dedik? Tekrar yazıyorum. Penisilin, gıda boyası ya da bu asitli içeceklerin asit kısımları. Ondan sonra potasyum, H artı, bunun gibi maddeler, amonyak, şöyle <laughs> şuraya da onu yazalım gibi maddeleri ne yapıyoruz? Aktif boşaltım ile bırakıyoruz ve direkt idrara doğru gidişini sağlamaya çalışıyoruz. O zaman şimdi ben geri emilim için ya da daha doğrusu bütün idrar oluşumu için şöyle bir cümle yazabilirim. Sağlıklı bir insanda glikozun ve amino asidin %100'ü, suyun %99'u, sodyumun yine %99'a yakını, tuzun da yine %96-97 bandı civarı, ürenin ise %50'ye yakınını, %50'ye yakını ne olur? Vücuda geri emilir. O zaman idrarda neler bulunuyor demektir? İdrarın büyük bir kısmını zaten su molekülleri meydana getiriyordur. Şimdi bu su moleküllerinin meydana getirmesiyle aynı zamanda içerisinde ne bulunacak idrarın o zaman büyük oranda? Su molekülleri bulunacak. Üre, ürik asit, amonyak gibi metabolik atıklar bulunacak. Sodyum, klor, potasyum, bikarbonat iyonları, H artı molekülü, arkasından hormonlar olabilir ya da kreatin dediğimiz kas mekanizmalarımızda özellikle kullandığımız atık maddesi olabilir. Şimdi kreatinden bahsedecek olursam bizim kaslarımızda ilk kas hareketlerimiz başlarken biz vücutta bulunan direkt kaslarımızdaki ATP'yi kullanırız. Arkasından da kreatin fosfat adını verdiğimiz bir molekül bulunur ve bu kreatin fosfat adını verdiğimiz molekülü parçalayarak fosfatını alıp ATP üretimi gerçekleştiririz. Atık madde olarak da elimizde kreatin kalır. Kreatin direkt buradan gelip süzülmeyle geçip hiçbir şekilde geri emilimi olmadan gelir, havuzcuya atılır ve idrarla dışarıya atımı gerçekleştirilir. Yani kreatin dediğimiz atık maddenin geri emilimi olmaz. Direkt ne yapılır zaten? Geri emilimi olmadığından dolayı dışarıya atımı gerçekleşir.
Şöyle geri emilimde etkili faktörlere bakacak olursak. Şimdi bizim vücudumuzda iki tane hormonumuz var. Böbreklerden geri emilimde etkili olan hormonlar. ADH yani antidiüretik hormon, diğer bir adıyla vazopressin ve aldosteron dediğimiz hormonlar. ADH'ın görevi böbreklerden suyun geri emilimini sağlamaktır. Böbreklerden suyun geri emilimini sağlamaktır. Bu yüzden de genellikle zaten bu hormonlar özellikle distal tüp ve idrar toplama kanalının olduğu bandı daha çok etki ederler. Hani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada suyu emdin sen ama yeterli emmedin. Vücut için yeterli değil. Hadi idrar oluşmadan bir kez daha suyun emilimini ne yap? Gerçekleştir diye. Aldosteron ise böbreklerden sodyumun ve klorun geri emilimini arttırırken potasyumun geri emilimini azaltır. Yani potasyumun dışarıya atımını sağlar özellikle. Çünkü potasyum, tekrar söylüyorum, olması gereken miktarın eğer üzerinde bulunursa vücutta Addison yani Tunç hastalığı dediğimiz hastalığın oluşmasını ne yapacaktı? Sebebiyet verecekti. Geldim böbreğin görevlerine. Böbreğin görevlerini aslında konunun en başından beri devamlı bahsediyoruz. Şöyle bir tekrar edelim. Metabolik atıkları, zehirli maddelerin kandan uzaklaştırılmasını sağlayan, vücuttaki su iyon dengesini düzenleyen, kan basıncının düzenlenmesine yardımcı olan, pH dengesini ayarlayan bir organımızdır. Açlık durumunda yağ asidi ve amino asidin aynı karaciğer gibi glikoza dönüşümünü sağlatır. Burada dikkat etmenizi istediğim nokta, %90'ı böbreklerden, %10'u karaciğerden salgılanan bir hormonum var. Bu hormonumun adı eritropoietin hormonu. Eritropoietin hormonu. Bu hormonun görevi kemik iliğini uyararak, kırmızı kemik iliğini uyararak kan hücresi üretimini sağlatmaktır. Evet, aslında bütün kan hücrelerinin üretimini sağlatıyor. Ama ağırlıklı olarak kırmızı kan hücrelerini, eritrositten aklınıza gelsin. Ağırlıkta tabii ki kırmızı kan hücrelerinin üretimini sağlatıyor. Ama şöyle tekrar yazıyorum. Görevi kemik iliğini uyararak kan hücresinin üretilmesini sağlamaktır. Üretilmesini sağlamaktır. Geldim.
Üriner sistem yani boşaltım sistemi rahatsızlıklarına. Şimdi önce böbrek yetmezliğine bakacak olursak, böbrek yetmezliğinde genelde bu böbrek dediğimiz organın çok fazla beslenememesi, yani daha doğrusu yapması gereken işlevleri yeterli yapamamasından kaynaklı bireyin kanı ne yapamaz? Süzülemez. Böyle durumlarda birey diyaliz adını verdiğimiz cihaza, tabii ki böbrek fonksiyonlarının yetersizliğinin durumuna göre değişiklik göstermekle birlikte gün aşırı 3 günde bir şeklinde diyaliz cihazına girebilir. Diyaliz cihazında bireyin kolundan 2 tane damar yolu açarlar. Açtıkları damar yollarından birinden çıkan kan diyaliz cihazının içerisindeki diyaliz sıvısında yoğunluk farkı ile birlikte maddelerin arınması sağlatılarak temizlenmiş olan kan tekrar açılan diğer damar yoluyla bireye gönderilir. Yani diyaliz dediğimiz cihaz böbreğin yapması gereken işlevi yerine getirmektedir. Böbrek taşı ise bu özellikle nefron kanallarında ya da havuzcuk dediğimiz bölgede biriken kalsiyum mineralinin birikip taşlaşması, kristalleşmesinden kaynaklı oluşan bir yapıdır. Bu yapı ister istemez o kristal yapı belli bir milimetrenin, ki bu 3 milimetre bandındadır ağırlıkta. Altındaysa kişinin kendi düşürmesi sağlattırılır. Ama eğer üzerindeyse işte kırma operasyonları gerçekleştirilebiliyor. Bu taşın oluşumunda kalıtsal yatkınlık olabilir, az su içmekten kaynaklı, çok fazla ilaç kullanımı kaynaklı olabilir. Bu yüzden böbrek taşına dikkat etmek için ne yapıyoruz? Bol miktarda su içimi gerçekleştiriyoruz. İdrar yolu enfeksiyonunda ise dikkat etmeniz gereken noktalardan birisidir yine Escherichia coli dediğimiz, yani E. coli dediğimiz bakterinin meydana getirdiği bir durumdur. Bundan kaynaklı da erkeklerin idrar yolu çok daha uzun, dişi bireylerin idrar yolu çok daha kısa olduğundan dolayı dişi bireylerde görülme ihtimali çok daha yüksektir. İdrar yolu enfeksiyonu. Şimdi gençler, boşaltım sisteminde bizim bir sloganımız olacak. Bunu sakın lütfen unutmayın. Ne kadar basınç, o kadar çiş. Neden bunu söylüyoruz? Kan basıncınız ne kadar yüksek ise oluşacak idrar miktarınız da o kadar fazla olacaktır. Kan basıncınız ne kadar yüksekse oluşacak olan idrar miktarınız da o kadar fazla olacaktır. Bundan dolayıdır ki sınav öncesinde ya da heyecanlandığınız durumlarda idrarınızın geldiğini düşünmeniz, kan basıncınızın artmasından dolayı, o Bowman kapsülüne yapılan basınçtan dolayı çok fazla süzülmenin olması ve idrar miktarının, idrar oluşum hızının artmasından dolayıdır.